Merhabalar değerli izleyenlerim, evime ve kanalıma hoş geldiniz. Herkese sevgilerimi ve selamlarımı gönderiyorum. Şu an sabahın 8'i. Biz eşimle uyanır uyanmaz kendimizi mutfakta bulduk. Evet, bu şekilde göstermek istiyorum sizlere tezgahın üstünü. Çocuklara milföy hamurundan börek hazırlayacağım ben. Bunları dondurucudan çıkardım. Bu şekilde çözülmesini bekliyorum. Eşim de kendi meşhur kurabiyelerinden hazırlayacak çocuklara. Evet, bu şekilde göstermek istiyorum sizlere malzemeleri. Evet canım, başlayabilirsin. Evet, eşimin kurabiyesi çok meşhur. Yiyenler bir daha istiyor. O derecede. Yok böyle bir şey diyebilirim ben. Tabii el lezzeti de var. Evet, kullanacağımız malzemeleri göstermek istiyorum sizlere. 2 adet yumurta. 1 su bardağı şeker. Bu şekilde çırpıyoruz. Evet, 2 adet yumurtayla 1 su bardağı şekeri iyice çırpıcı yardımıyla çırpıyoruz ama eşim şu an kaşık tercih etti. Kaç dakika kadar çırpmamız gerekiyor canım?
Bir dakika yeter.
Evet, içerisine de bir su bardağı sıvı yağ ilave ettik. Ardından 2 su bardağı da mısır nişastası, bir paket vanilya, bir paket de kabartma tozu ilave ediyoruz. Daha sonra bunu iyice karıştırıyoruz. Tabii ben bunun tarifini açıklama kısmında da vereceğim. Oradan da bakabilirsiniz. Evet, bu şekilde bütün malzemeleri karıştırdık. Ardından 2 su bardağı da un ilave edeyim mi onu?
Evet, ilave edebiliriz.
Çok güzel bir tarif. Tavsiye ediyorum. Hiçbir şekilde bayatlama olmuyor. Biz kurabiyelerimizi yapmaya başlamadan önce fırınımızı da çalıştırdık. Çünkü sıcak fırında pişirmemiz gerekiyor. Canım kaç derecede?
180 derecede toplamda 10 dakika. 5 dakika sonra tepsiden yerini değiştirin.
Evet, toplamda 3-4 dakika kadar bir yoğurduk. Fazla yoğurmaya gerek yok. Bu şekilde hamurumuzu ikiye böldük. Kaptaki hamurun içerisine 2 tatlı kaşığı kadar kakao kullanıyoruz. Evet, kakaoyu iyice hamura yediriyoruz. Şu şekilde göstermek istiyorum sizlere. Murat. Evet, bu şekilde iyice yoğuruyoruz. Evet, bu ölçülerde toplamda 2 fırın tepsisi kadar çıkıyor. Hem pratik hem de çok lezzetli bir tarif. İçerisine bir küçük kahve fincanı kadar fındık ilave ediyoruz. Daha önceden bu şekilde doğrayıp hazırlamıştı eşim. Evet, kakaolu hamurumuzu da ikiye ayırdık biz. Bir kısmına fındık kullandık. İçerisine 3 tatlı kaşığı kadar damla çikolata ilave ettik. Şimdi onu da güzel bir yediriyoruz hamurumuza. Canım, toplamda ne kadar zamanını alıyor bu şekilde?
20 dakika pişmesiyle beraber.
20 dakika sürüyor. Pişmesiyle beraber. Sade hamuru bu şekilde ikiye böldü. Evet, şöyle bırakıyorum. İçerisine bir tatlı kaşığı kadar tarçın koydu. İçerisine de 5 tatlı kaşığı kadar daha önceden doğrayıp hazırladığı cevizlerden ilave etti. Bunları da iyice yediriyoruz hamurumuza. Evet, bu arada şunu da söylemek istiyorum. Tarçının aroması çok yoğun olduğu için biz tam bir tepeleme kaşık kullanmadık. Bir çay kaşığından biraz daha fazla kullanabilirsiniz. Mis gibi kokular yayıldı mutfağın her tarafına. Tarçının kokusu çok güzel.
Daha önceden böldüğümüz son parçamız kaldı. İçerisine de 2 yemek kaşığı kadar kuru üzüm ilave ediyoruz. Hamurlarımın son halini de göstermek istiyorum sizlere. Ölçülerimizden 4 adet bu şekilde beze çıktı. Evet, bunun içerisine kakao ve damla çikolata kullandık. Bunun içerisine de kakao ve fındık kullandık. Bunun içerisine de tarçın ve ceviz kullandık. Az önce de belirttiğim gibi tarçın aroması çok yoğun olduğu için bir çay kaşığı kadar da kullanabilirsiniz. Tabi isteğe bağlı. Evet, bu son parçaya da 2 yemek kaşığı kadar kuru üzüm kullandım. Bunları küçük küçük bezeler şeklinde bölüyoruz. Evet, bu şekilde avucumuzun içinde yuvarlıyoruz. Bu şekilde iki parmağımıza bastırınca zaten bu şekli elde ediyoruz. Dilerseniz farklı şekiller de verebilirsiniz ya da şekil kalıpları kullanabilirsiniz. Evet, bu şekilde daha yakından göstermek istiyorum sizlere. Küçük bir ceviz büyüklüğünde kesiyoruz bezelerimizi. Yuvarlıyoruz ve iki parmağımıza bastırıyoruz. Şimdi kuru üzümleri yapıyoruz. Evet, birinci tepsimizi doldurduk. Şimdi sıra ikinci tepsimizde. Evet, bu şekilde her sıraya 6 tane gelecek şekilde diziyoruz biz. Şöyle göstermek istiyorum sizlere. Günaydın. Günaydın bebeğim.
Anne.
Efendim.
Bir daha kulaklık taktım, bir daha terliği taktım.
Gördüm seni.
Merhaba.
Günaydın yok mu oğlum babaya? Eymen Deniz. Hadi koş ablayı da uyandır.
Eymen Deniz, bak baba size ne hazırlıyor. Son bezemiz kaldı. Bu da kakaolu ve fındıklı olan. Şu şekilde göstermek istiyorum sizlere. Bu şekilde kurabiyelerimiz hazır. Biz daha önceden 180 derecede ısıttığımız fırına süreceğiz bunları. 5 dakika sonra tepsilerin yerini değiştireceğiz. Altlı üstü yapacağız onları. Milföy hamurlarım çözüldü. Ben hemen bunları hazırlayacağım. Bunların bir kısmına beyaz peynir, bir kısmına da kaşar, bir iki tanesini de çikolatalı yapmayı düşünüyorum. Ben hemen bunları hazırlıyorum. Evet, kurabiyelerimiz pişti. Ve şu an çok sıcak. Şöyle göstermek istiyorum sizlere. Bunlar çok güzel kabarmış. Evet, mis gibi kokular yayıldı mutfağın her tarafına. Alt kısmını ilk sıcaklığı çıktıktan sonra göstereceğim ben sizlere. Şu an çok sıcak. Eşim hemen burada da yumurtalı ekmek pişiriyor. Şöyle göstermek istiyorum sizlere. Fırında şöyle göstermek istiyorum. Böreğimiz pişiyor. Kurabiyelerimizin ilk sıcaklığı çıktığı şekilde göstermek istiyorum sizlere. Evet, şu an bile çok sıcak. 180 derecede 10 dakika kadar pişiriyoruz. İlk 5 dakikadan sonra tepsilerin yerlerini değiştiriyoruz, altlı üstlü. Çok güzel görünüyor. Eşimin ellerine ve kollarına sağlık diyorum. Umarım beğeneceğiniz bir tarif olmuştur. Evet, yumurtalı ekmeklerimiz de pişti. Ben hemen bunun altını da kapattım. Böreklerimize de bakayım. 1-2 dakika piştikten sonra fırınımı da kapatacağım. Milföylerim de pişti. Şu an çok sıcak. Az önce de belirttiğim gibi bir kısmına beyaz peynir kullandım. Bir kısmına da kaşar, bir iki tanesine de çikolata kullandım ben. Evet, şu şekilde göstermek istiyorum. Çok güzel görünüyorlar. Ben hemen sofrayı hazırlıyorum. Evet, tepsimin son halini göstermek istiyorum sizlere.
Evet, burada eşimin yaptığı yumurtalı ekmekler var. Burada da milföyler var. Burada da tulum peyniri var. Evet, burada da Şok'tan aldığım Leo markasının kuru sele salamura zeytini var. Çok lezzetli, tavsiye ediyorum. Bugün çocukların odasında kahvaltı yapacağız. Çünkü orası daha serin ve çok güzel esiyor. Sabah güneşi bu tarafa vuruyor. Ondan dolayı arka odada kahvaltı yapacağız. Çocukların odasında. Ondan dolayı şöyle bir tepsiye koydum kahvaltılıklarımı. Allah herkesin sofrasına Halil İbrahim bereketi koysun, bizimkine de. Ben hemen tepsimi götürüyorum. Evet arkadaşlar, biz bugün markete geldik. Evde ihtiyacımız olan eksiklerimiz var, onları alacağız. Max Gross diye bir market açılmış yeni Mersin'de. Evet, ilk defa geliyoruz. Fiyatlar evet bu şekilde.
Annenin gözlerine bakayım.
Sevdin mi sen arabayı?
Anne gözlerine bakacağım.
Tamam.
Gözleri yok bunun.
Biz bugün dışarıdaydık. Markete gittik. Biz markette alışverişimizi yaptık. Yeni açılan bir market vardı. Tesadüfen orayı gördük. Gittik. Uygun ürünler vardı. Biraz alışveriş yaptık. Oradan da Carrefour'a geçtik. Carrefour'dan alışveriş yaptık. Sizlere göstermek istiyorum. Benim yumuşatıcıya ihtiyacım vardı. Evet, bu şekilde yumuşatıcılar vardı. Bunların fiyatları 29 lira 90 kuruştu. Bu şekilde Peros markasının yumuşatıcısından aldım ben. Bunlar 60 yıkama oluyor. Gül kokusu çeşidi. Bir de aynı ürünün. Evet, bu şekilde Yasemin çiçeği çeşidi var. Daha doğrusu ben bunların hiç kokusuna bakmadan aldım. Çok kalabalıktı. Bunların fiyatları 29 lira 90 kuruştu. Evet, ben sizin için de şöyle bir kokularını koklayayım. Bildiğimiz gül kokusu. Ben bunu daha çok beğendim. Evet, Yasemin çiçeği kokusu. Evet, ben bunlardan 3 adet aldım. Şöyle koymak istiyorum buraya. Bir de bu şekilde indirimde olan cam yağlıklar vardı. Bunlar 500 milim oluyor. Hemen şöyle üzerinde de zaten ölçüsü yazıyor. Evet, bu şekilde ölçülü. 500 milim oluyor. Hemen şöyle açıp kapağını da göstermek istiyorum sizlere. Evet, bunun bir de beyaz ve gri rengi vardı. Benim en çok hoşuma giden bu renk oldu. Ondan dolayı bundan 2 tane aldım. Bunların adet fiyatı da 8 TL'ydi. 2 adet aldım ben. Bir diğerini göstermek istiyorum sizlere. Bu şekilde de bir adet aseton aldık.
Eşim de bunu kendi arabası için aldı. Fiyatı bayağı uygundu. 8 lira 50 kuruştu yanılmıyorsam. Evet, burada da Solo markasının ıslak havluları var. Bunlar 90 adet oluyor. Ben en son BİM'den almıştım. BİM'e gelmişti. 8 paket almıştım. Fiyatı 8 lira 90 kuruştu. Yine aynı fiyattan aldık. 8 lira 90 kuruştan 8 paket aldık. Hemen burada da bu şekilde Amerikan servisi var. Bu şekilde göstermek istiyorum. Aynı modelin oval çeşidi vardı. Ben yuvarlak modelini aldım. Bu şekilde 2 adet aldım. Evet, bunu daha çok dekoratif amaçlı değil de hani tepsi yemekleri falan yapınca masaya koyunca üzerine koymak için aldım. Evet, bunların fiyatları da 17 lira 50 kuruştu. Oradan da biz Carrefour'a geçtik. Çünkü mesafe çok yakındı. Bu şekilde indirime giren ahşap doğrama tahtası vardı. Bunun fiyatı 15 TL'ye düşmüş. Evet, şöyle yakından göstermek istiyorum size. Suya dayanıklı kayın ağacından üretilmiş. Bunun fiyatı 15 TL'ydi. Burada da erkekler için ev patiği var. Şu şekilde. Evet, şöyle iç kısmını göstermek istiyorum, dokusunu. Bir de şöyle alt kısmını göstermek istiyorum. Bunlar kaymaz taban. Bunun fiyatı da 50 TL'den 20 TL'ye düşmüştü. Evet, burada da plaj havluları var. Artık bildiğiniz gibi yaz ayına girdik. Ama bizim burası çok serin. Şu an pencerenin biri kapalı durumda. Çünkü bayağı bir esiyor. Evet, artık havalar iyice ısınırsa denize giderken bunu da kullanacağız. Bunun ebatı da 70 çarpı 150 santim. Bunlar Carrefour'da indirime giren ürünler. Şöyle göstereyim. İçinde fikir olmuş olur. Ama bu indirimler ne zamana kadar geçerli bilmiyorum. Ben şöyle hemen açıp sizlere göstermek istiyorum desenini. Evet.
İç kısmı düz. Dış kısmı da bu şekilde çiçek desenli. Bence fiyatı çok uygun. 25 TL'ye düşmüştü. Evet, bir adet pembe aldım ben. Bir adet de gri aldım. Ben hemen bunu da göstermek istiyorum sizlere. Evet, bunun da iç kısmı düz. Dış kısmında da ananas deseni var. Şöyle göstermek istiyorum sizlere. Tam belirgin değil ama bu şekilde ananas desenli. Evet, gördüğünüz gibi. Evet, dokusu çok güzel, yumuşacık. Bunun fiyatı da 25 TL'ydi. Bu şekilde 2 adet de yumoş aldım. Bunların şu an BİM'deki ve A101'deki fiyatları yanılmıyorsam 38 küsür ama bunlar bu şekilde 32 TL'ydi. 2 adet aldım ben çünkü dediğim gibi evde hiç yumuşatıcım kalmadı. Ben indirim olunca 5 adet almış oldum. Az önce de belirttiğim gibi ben hiç Peros kullanmadım. İlk defa kullanacağım. Mutfak alışverişimiz vardı. Onlar şu an mutfakta. Toplamda sadece Max Gross'tan yaptığımız alışveriş bu şekilde 326 TL tuttu. Carrefour'un fişini bulamadım. Toplamda net bir fiyat veremiyorum ne kadar gittiğine dair, çünkü diğer fişi bulamıyorum. Göstermek istedim sizlere. Sizin için de fikir olmuş olur. Bunlar Carrefour'da indirimde. Eğer yolunuz düşerse ve daha indirim devam ediyorsa bence kaçırmayın. 25 TL çok uygun bir fiyat. Bilginiz olsun. Evet, ben şimdi hemen bunları toparlayacağım. Akşam için yemek hazırlığına başlayacağım. Akşam için tantuni hazırlayacağım. Mutfağa geçeceğim. Ben bu akşam yemeğinde biftek tantuni yapacağım. Metrodan aldığımız Şef markasının dana yemeklik kuşbaşı eti var. Ben daha önce belirtmiştim. Hiçbir şekilde dana eti kullanmıyorum. Bu indirimde olduğu için aldık. Eşim yiyor ama ben daha çok kuzu etini tercih ediyorum. Evet, dana eti yağsız olduğu için fazla tercihim değil. Ama ben bugün etim yağsız olduğu için tantuni yapacağım. Ama biftek yapmayı düşünüyorum. Biftek tantuni.
Evet. Şöyle daha yakından göstermek istiyorum sizlere. Evet, gördüğünüz gibi çok yağsız bir et. 1 kilo etim var. Hepsini kullanır mıyım onu da bilemem. Evet, ben şimdi ince uzun bir şekilde hemen doğrayacağım. Bildiğiniz gibi tantuni Mersin'in meşhur yemeği. Et de yağsız olunca bu akşam biftek tantuni yapmayı düşünüyorum. Bildiğiniz gibi biftek dememizin sebebi de etinden kaynaklı. Çünkü tantuni evet küçük küçük etlerden oluyor. Biftek biraz daha uzun ve ince oluyor. Hepsini bu şekilde ince uzun bir şekilde doğruyorum. 1 kilo et bize çok gelebilir. Çünkü biz 4 kişilik bir aileyiz. Oğlum öyle pek bu tarz yemekleri yemiyor. Ona etini haşlayacağım. Sulu bırakacağım. Bütün etlerimi bu şekilde, evet, ince uzun bir şekilde doğradım. Evet, şimdi etlerimi süzgecin içerisine alıyorum. Etlerimi iyice yıkayacağım ve süzülmesini bekleyeceğim. Bu şekilde iyice yıkadım. Hemen süzülmesini bekleyeceğim. Şu an etim pişiyor. Tantunimin içerisi için gerekli malzemeleri sayacağım size. 3 adet orta boy soğan. Evet, yarım deste maydanoz. 2 adet de domates kullanacağım ben. Önce soğanlarımı ince ince doğruyorum. Ardından da maydanozlarımı doğruyorum.
Evet, bu şekilde maydanozlarını da ince ince doğradıktan sonra dilerseniz ayrı ayrı tabaklara da koyabilirsiniz. Ama benim eşim soğanı sumaklı sevdiği için çok az bir sumak gezdireceğim üstüne. Evet, bu şekilde bir çay kaşığı kadar sumak serpiyorum. Evet. Evet, bu şekilde bunu hemen tabağıma alıyorum. Evet, ben 2 adet de domates kullanacağım. Orta boy. Evet, bu şekilde küçük küçük doğruyorum. Evet, bu şekilde domateslerimi de tabağa alıyorum ben. Dilerseniz sumağını çok seviyorsanız 2 çay kaşığı da kullanabilirsiniz. Evet, bu şekilde malzemelerim hazır. Ben bu şekilde sizlere göstermek istiyorum. Etim pişti. Daha dumanı üstünde görüyorsunuz. Ben hemen evet bu şekilde sacımı göstermek istiyorum. Çok büyük olduğu için ocak kenar kısmında kalıyor. Anlatmak istediğim ısı bu tarafta kalıyor. Biraz ısınmasını bekleyeceğim. Bunu annem almıştı bana. Bunda pişen yemek çok lezzetli oluyor. Özellikle saç tava falan yapınca çok lezzetli oluyor. Ben hem saç tavamı hem de tantunimi bunda yapıyorum ve tavsiye ediyorum. Çok güzel. Kenar kısmı bayağı bir ısınmış. Ben hemen şimdi haşladığım eti bu şekilde sacımın içerisine koyuyorum. İlk porsiyonu lavaş ekmekte yapacağım. Evet, ben hemen ekmeğimi hazırlıyorum. Evet arkadaşlar, evet ekmeklerimin hepsini bu şekilde yağladım. Ekmeklerimi bu şekilde göstermek istiyorum sizlere. Ben içerisine bir yemek kaşığı kadar pul biber kullandım. Bir tatlı kaşığı kadar da toz biber kullandım. Çok az bir yağ kullandım, göz kararı. Bir yudum da su.
Anne. Anne.
Efendim, gel. Evet, bu şekilde ekmeğimin içerisine etimi koyuyorum. Çok az bir domates.
Evet, soğan. Hemen bu şekilde dürümümü sarıyorum. Bunu kenar kısımda ısıtıyorum. Bu şekilde tekrar dürümümü yaptım ve kenar kısmına koyuyorum ısınsın diye.
Salata mı? Salata yer anne.
Evet, bu şekilde.
Emin misin? Ama burada.
Evet, çok sıcak. Bu şekilde.
Baba buradan mı kıramıyorum?
Bunu da şu kenar kısmına koyuyorum.
Baba.
İlk porsiyonlarımız hazır. Biz şimdi yemeğe geçiyoruz. Yemekten sonra görüşürüz. Evet, biz yemeğimizi yedik. Şöyle bulaşıklarımı da göstermek istiyorum sizlere. Evet arkadaşlar, burası benim evimin arkası. Evet, bu şekilde biberlerimizi pencereye koyduk ve şu an yağmur başladı. Evet, bu şekilde göstermek istiyorum sizlere. Mis gibi toprak kokuyor her taraf. Bu şekilde manzarayı da göstermek istiyorum sizlere. Burası da benim evimin arkasında kurulan semt pazarı. Haftada bir gün kuruluyor. Evet, şu an eşyaları taşıyorlar.
Anne, bugün havai fişek var değil mi?
Efendim bebeğim? Havai fişek mi? <laughs> Hayır oğlum, yağmur yağıyor. Bakar mısın Eymen? Çok güzel.
Evet.
Yağmur şiddetini artırır mı bilmiyorum ama inşallah biberlerimiz zarar görmez. Evet arkadaşlar, yine bir vlogun sonuna geldik. Umarım beğeneceğiniz bir video olmuştur. Videolarımı beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. Bir sonraki vlogda görüşmek üzere. Herkese çok teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.